Hoş geldin.
<laughs> Olmadı. Pıt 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 bir şeyler olabilir yani, bilmiyorum.
Doğru.
Başvuruları kesinlikle ve kesinlikle ya Instagram'dan, ne Instagram'ı?
Ne Instagram? <laughs>
Güneş hani çok konuşunca böyle oluyor.
Yani
Bir sürü insan koşuyor.
Even more people.
Spor yapıyorlar herhalde, bilmiyorum.
hani
Ne zaferinden bahsediyorsun?
selam, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Selam, hoş buldum.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Sen nasılsın Barış?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de gayet iyiyim. Peki bize biraz işinden ve kendinden bahseder misin?
Tabii ki. İsmim Buse. Panteon'da 9 aydır insan kaynakları uzmanı olarak çalışıyorum ve daha da uzun yıllar çalışmayı umut ediyorum diyebilirim.
İlknur ben, Panteon'da insan kaynakları ve idari işler müdürü olarak çalışıyorum.
Peki insan kaynakları çalışanı ne iş yapar?
İnsan kaynakları çalışanı birçok şey yapıyor.
İnsan kaynakları çalışanı çok fazla şey yapar. Bir adayın işe girişinden tut,
Hello?
Please, sit down.
iş görüşmelerine, mülakatlarından tut da o aday işe kabul edilip başladıktan sonra bütün süreçlerini, oryantasyon sürecini, işe adaptasyonunu, özlük dosyalarının takibini, işe uyumlu olup olmadığını, performans değerlendirmesini, bütün takibini yönetir.
Tabii işimizin çoğunluğunu işe alımlar alıyor. İşe alımların dışında da zaten bir çalışan işe başladıktan sonraki bütün süreçlerinde de ya direkt olarak bulunuyoruz ya da dolaylı olarak bir şekilde destek oluyoruz.
Peki insan kaynakları çalışanının bir günü nasıl geçer?
Evet. Güzel, heyecanlı ve tabii ki de yoğun geçiyor.
İnsan kaynakları çalışanının bir günü bayağı hareketli geçiyor.
Önceliklendirme yaparak geçiriyor <laughs> olabilirim bütün günümü, öyle söyleyeyim.
Sıradan stabil bir gündeyse geliriz, sabah toplantılarımızı yaparız, işte o gün içerisinde görüşülecek adayları ayarlarız. Adaylar planlandıktan sonra öğleden sonra genelde iş görüşmeleriyle devam eder. Yani gününün çoğunu aslında iş görüşmeleri alır ama eğer ki o hafta içerisinde veya o gün içerisinde planlanmış başka bir şey varsa, bu mesela aynı gün içerisinde olduğu zaman bir işe giriş olabilir. Çünkü bu yaklaşık bir yarım gününü kapatan bir süreç oluyor. Eğer şirket içi bir organizasyon gibi bir şey planlanıyorsa zaten o birkaç gününü kapatabiliyor. Onun için ekstra bir çalışma yapman gerekebiliyor. Yani genel olarak süreçte daha çok iş görüşmeleri tadında geçiyor ama ekstra bir şey olursa onlar da günümüzü şenlendiriyor diyebilirim sana.
Peki insan kaynakları çalışanında bulunması gereken spesifik özellikler var mı?
Hı.
Varsa bunlar nelerdir?
Var. Var. Kesinlikle bir kere konuşkan, neşeli, güler yüzlü, sevecen birisi olması gerekiyor. Çünkü adaylar mülakata geldikleri zaman inanılmaz panik oluyorlar.
Everybody stay calm.
Özellikle yeni arkadaşlar, yeni mezun arkadaşlar ilk iş görüşmelerin, yani birkaç tane iş görüşmesi yapmış falan oluyorlar ve hani bizle konuşmaya geldiklerinde inanılmaz panik bir halde oluyorlar. Böyle ne desem, ne yapsam, elimi nereye koysam şeklinde.
Birinci sırada kesinlikle harika bir iletişim yeteneği. Bu sözlü de olmalı, yazılı da olmalı. İkisinin de en üst düzeyde olması gerekiyor. İkincisi bence dinlemeyi bilmeliyiz. Dinlemenin yanında da empati yapabilme geliyor zaten. Üçüncüsü zaman yönetimi.
Ve iş disiplini, temiz, düzenli ve tertipli iş. Bunlar ilk 3 sıralama, hatta 3,5 yaptım sanırım olması gereken şeyler.
Yeni işe alınacak kişi nasıl seçilir?
Birisinin işe alınma süreci adayın bize iş başvurusu yapmasıyla başlıyor.
Bu CV değerlendirmesinde adayın bir portfolyosu var mı? Daha önce bir çalışma yapmış mı? Ya da hangi bölümü okumuş, nerelerde çalışmış gibi kriterler üzerinden gidiyoruz. Eğer aday buradan geçerse ikinci aşamaya geçiyor. İkinci aşama bizim için telefon görüşmesi oluyor.
Telefon mülakatında çalışma koşullarına ve şartlarına uygun olup olmadığını değerlendiririz ve uygunsa da zaten ilk görüşmelerimizi planlamış oluruz. İlk görüşmelerin planlamalarını hem adayın hem de bizim uygunluk durumumuza göre planlıyoruz ve online yaparız genelde görüşmelerimizi. Online görüşme esnasında ilk başta tabii ki adayın kendisini anlatmasına fırsat veriyoruz. Sonrasında onun hayalindeki iş yerini ben özellikle sormayı çok severim, anlatmasını da çok isterim. Çünkü aynı zamanda bizim için de biz bunu sağlayabiliyor muyuz adaya? Bu da aslında güzel bir değerlendirme kriteri oluyor.
Şirket aday için uyumlu mu? Onları değerlendiriyoruz. Burada tabii iki tarafın da uyumlu olması birbirine çok önemli. Bunları değerlendiriyoruz ve biz online görüşmede İK çalışanları olarak adaya bir de demo proje veriyoruz. Bu demo projeyi görüşme bittikten sonra mail olarak iletiyoruz. Burada hani aslında bizim teknik tarafta yaptığımız çok bir şey olmuyor. Aday daha sonra bize bir tarih veriyor. Belirli bir tarihte o demo projeyi yapıp bize iletiyor. Bu ilettiği proje bizim tarafımızdan ilgili arkadaşlara gönderiliyor. Atıyorum developerlarsa lead developerlara gönderiliyor. Eğer tasarım projesi ise 3D artistlere ya da 2D artistlere gönderiliyor. Teknik değerlendirmeyi ilgili kişi yapıyor. Eğer aday bu süreci de atlatabilirse tekrar bir telefon görüşmesi yapıyoruz ve adayı teknik mülakata davet ediyoruz.
Okay.
Bu teknik mülakatı işte İK değil teknik arkadaşlar yapıyor.
Teknik mülakatlarımız biraz böyle zorlu geçer. Adayların hep söylediği <laughs> şeylerden bir tanesi. Teknik mülakat olumlu geçerse de işe alım sürecini olumlu olarak ilerletiyoruz. Beraber konuşuruz, teklifimizi iletiriz, iş teklifini. Orada bütün detaylardan bahsediyoruz. Eğer orta noktada buluşabiliyorsak zaten devam ederiz olumlu bir şekilde. Ama olmuyorsa da her halükarda bilgi veriyoruz.
Ben de tam onu soracaktım.
Evet.
Görüşmelerin olumsuz olması durumunda neden belirterek dönüş yapıyorsunuz aslında?
Hı hı. Evet. Hı hı.
Herkese yapıyor musunuz?
Tabii ki herkese yapıyoruz. Bizim hani olmazsa olmaz işlerimizden bir tanesi bu arada işe alım süreçlerinde. Hatta ve hatta geri bildirim isteyen adayları da geri bildirim isteği doğrultusunda vermeye çalışıyoruz.
Peki çalışanlarınıza ne gibi avantajlar sağlıyorsunuz?
Oyun şirketleri çok güzel şirketler Barış. Çünkü çalışanları mutlu edebilmek için elimizden geleni yapıyoruz. Şöyle çok fazla yan haklar sunuyoruz. Oyun sektörü eğlenceli bir sektör ve yaratıcı işlerin yapılması gereken bir sektör olduğu için yaratıcı fikirler de rahat düşüncelerin olduğu ortamlardan çıktığı için çalışanların burada mutluluğu ve huzurlu çalışması bizim için çok önemli. O yüzden de çok güzel yan haklarımız var.
Çok güzel avantajlar <laughs> sağlıyor. Yemek ve yolu hemen baştan başlayarak söyleyeyim. Bunların hepsi zaten artı olarak sağlanan şeylerden ve güzel miktarlarda ek olarak ekleniyor maaşlarına. Artı olarak sosyal içerik Platformlarımızın geri ödemeleri yapılıyor çalışanlara. Bu Spotify olabilir, Netflix olabilir, Game Pass olabilir, Exxen olabilir. Bunun dışında özel sağlık sigortası var. Tabii bunun için deneme sürelerini doldurmaları gerekiyor. Karma çok güzel, böyle her şeyi yapabilecekleri bir sigortadan yararlanma hakkı sağlanıyor. Ama tabii estetik ve benzeri şeyleri karşılamıyor.
No! God, please, no! No!
Bu çok gelen bir soru bize, bunu özellikle belirteyim. Bunun dışında Udemy'den sınırsız ve ücretsiz eğitim içerikleri var. Belirli başlı eğitimler var. Bunlardan yararlanabiliyorlar istedikleri zaman. Avita diye bir danışmanlık hizmeti var. Avita şirket, yan bir kuruluş, danışmanlık hizmeti veren, buradan mali olabilir, psikolojik olabilir, hukuki destek olabilir ya da bir bitki besleme ile alakalı bir soru da olabilir. Bu kadar geniş kapsamda bilgiler sunuyorlar. Buna da yine şirket hesabı sayesinde erişip diledikleri zaman yardım alabiliyorlar. Tabii bir de spor salonu üyeliğimiz var. Anlaşmalı olduğumuz bir spor salonu var. Buradan istedikleri herhangi bir paketi seçip indirim alabiliyorlar. Ben Panteon'dan geldim demeleri yeterli oluyor.
Yani kısacası iyi işlerin çıkması için keyifli bir çalışma ortamı gerekiyor ve biz de Panteon olarak bunu fazlasıyla çalışanlarımıza sağlıyoruz.
Panteon stajyer alımı yapıyor.
Evet, Panteon stajyer alımı yapıyor. Bizim stajyer alımlarımız biraz farklı ilerliyor. Şöyle ilerliyoruz. Bu yıl itibariyle stajyer başvurularını kabul etmeye başladık ve stajyer birisinin bize staj başvurusu yaptığı zaman değerlendirme alınabilmesi için belirli kriterlerimiz var. Bunlardan ilki ve zorunlu olanı ya son sınıf olması gerekiyor ya da mezun durumunda olması gerekiyor. Bunun dışında ofisten çalışması gerekiyor ve bunun da 3 ay boyunca devam edeceğini farkına varıp kabul etmesi de gerekiyor. Bunu neden yapıyoruz? Diğerlerine neden farklı? Şundan dolayı stajyer olarak alacağımız kişileri ofise gelip çalışma ortamında ve bir oyun şirketinde nasıl çalışılır, fikir aşamasından oyunun çıkış aşamasına kadarki bütün süreçleri görmelerini istiyoruz. Ekip çalışmasını yakından tatmalarını istiyoruz ve sonrasında da zaten eğer bir oyun geliştirici olarak hayatına devam etmek istiyorsa diyoruz ki gel 3 ay burada gel, gör, insanları çalış. Belki çok şanslı olacak ve bir oyunun çıkışına şahit olacak burada ve performansı çok çok iyiyse, yani bizim için yeterliyse en azından öyle söyleyebilirim, işe alıyoruz. Bundan dolayı bu kriterlerimiz var. Ve tabii ki de staj yaptıkları süre boyunca ücret alıyorlar, emeklerinin karşılığını alıyorlar. Standart bir çalışan gibi yemek ve yol imkanından da yararlanıyorlar. Zaten sonrasında eğer her şey yolunda ilerlese biz diyoruz ki bize çalışmak ister misin diye teklifte bulunuyoruz. Onlar da kabul ederse tabii ki güzel güzel başlamış oluyorlar.
Başvuruları nereden ne şekilde yapıyor?
Başvuruları kesinlikle ve kesinlikle ya LinkedIn'den ya açtıysak Kariyer.net'ten ya da web sitesinden yapmalısınız ki bizim sistemimize düşsün. Özellikle çok fazla maille başvuru geliyor. Çok fazla olduğu için arada kaynayabiliyor. En sağlıklı sistem web sitesi, daha sonra LinkedIn, daha sonra kariyer diyebilirim.
Başvurularını web sitemiz üzerinden yapmanı çok isteriz. Tabii ki kimi zaman bu başvurular e-mail ile de geliyor ancak bizim bunları daha derli toplu tutabilmemiz ve aynı zamanda kişisel verilerin korunması kanununa ilişkin olarak da web sitesinden yapmanı çok isteriz, tercih ederiz. Senden böyle bir başvuru geldikten sonra az önce bahsetmiş olduğum o değerlendirme kriterlerine göre inceleriz. Uygun mu değil mi? Yani son sınıf ya da mezun musun? Ya da ofisten çalışabilir misin? 3 ay boyunca bunları değerlendiririz. Ve sen de eğer kabul edersen bu şartları sonrasında senin onayın itibariyle tabii ki ben bir demo proje gönderirim sana. Bunun Teslim süresini biz belirliyoruz. Bu 2 hafta olabiliyor maksimum. Sonrasında zaten senden bu proje geldikten sonra ben bunu arkadaşlarıma iletiyorum. Onlar izliyorlar, yani kontrol ediyorlar, daha doğrusu değerlendiriyorlar. Sonrasında eğer yeterli bulunursa demo projem bir teknik mülakat yapıyoruz. Bunu stajyer başvuruları için de yapıyoruz tabii ki. Sonrasında zaten proje yeterliyse, teknik mülakat yeterliyse, her şey olumluysa da deriz ki biz senin staj başvurunu kabul ediyoruz. Ne zaman gelebilirsin? Sonrasında zaten okulunun gerektirdiği işlemler, yasal işlemler çok kolay bir şekilde halledebiliyoruz.
Bir demo projeden ne bekliyorsunuz, ne şekilde değerlendiriyorsunuz?
Hı. Projenin değerlendirmesini tamamen teknik arkadaşlar yapıyor. Hangi pozisyona başvurduysa o pozisyonun teknik arkadaşı değerlendiriyor projeyi. Ne bekliyoruz? O da aslına bakarsan <laughs> projesine göre değişiyor. Çünkü mesela bir developer'a baktığın zaman kaliteli kod yazımı bekliyorsun. Ama bir 3D artiste baktığın zaman animasyonu veya karakter modellemesinin yapısını, poligon sayısını gibi şeyleri değerlendiriyorsun. 2D artiste baktığın zaman UI UX yaparken işte butonları nereye yerleştirmiş, butonların tasarımı nasıl gibi şeyleri değerlendiriyorsun. Aslında tam anlamıyla pozisyona göre değişiklik gösteriyor beklentilerimiz.
Peki mesela ben bir developer'ım.
Evet.
Bana bir demo projesi geldi.
Hı hı.
Benden ne bekleniyor?
İlk olarak dediğim gibi bütün gereksinimleri yerine getirmem bekleniyor. Sonrasında zaten kod kalitesi devreye giriyor. Biz kod kalitesine ve temiz kod yazma konusuna çok önem veriyoruz. Dolayısıyla teknik anlamda tabii proje değerlendirirken bunlar üzerine de değerlendiriliyor. Bu arada bu neden önemli? Şundan dolayı önemli. Şimdi normal şartlarda standart bir zamandan bahsedeyim. Bir takım bir prototip çıkartırken bazen bu prototipler sadece prototip haline kalmıyor tabii ki. Artık product haline geliyor bir oyun. Dolayısıyla böyle bir durum söz konusu olduğu zaman da birden fazla takım bir araya geliyor. Mesela ben bir takımdayım. Diğer takımın prototipin sonuçları çok güzel geldi. Yani test sonuçları harika geldi. Ve dediler ki biz bunların üzerine upgrade'ler ekleyelim. Eklediler. Ben bilmiyordum. Hiçbir fikrim yoktu bu oyunla alakalı. Benim oraya gelip önce bunu anlamam lazım. Ve bunu anlayabilmem için de tabii ki başkasının yazdığı kodu okuyabilmem ve hani benim de yazdığım kodun da başkası tarafından da kolay anlaşılması lazım. Bu yüzden çok önem veriyoruz.
Yani aslında ekip çalışmasının sürdürülebilmesi için en basitinden.
Hı hı. Tabii ki ve iş kalitesi.
Verdiğin cevaplar için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür <laughs> ederim.
Kendine çok iyi bak.
Teşekkür ederim Barış. Sen de.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Teşekkür ederim verdiğin cevaplar için.
Rica ederim.
Kendine çok iyi bak.
Sen de kendine çok iyi bak.
Hoşça kal.
Bay bay.